Aralık ayı başında Suriye parlamentosundan milletvekili olan Doktor Şeref Marşan bir açıklama yaptı. Dedi ki Suriye'nin elinde iki Türk generali, altı Türk subayı ve dört MİT mensubu bulunmaktadır esir olarak. Bunlar Özgür Suriye Ordusu'nun eğitilmesinde ve Özgür Suriye Ordusu'nun örgütlenmesinde çalışmaktadırlar dedi. Biz de bunun üzerine hemen yirmi dört Aralık tarihinde bir soru önergesiyle Sayın Başbakan'a bunu sorduk. Ve Sayın e, Başbakan'dan bugüne kadar herhangi bir cevap gelmedi. Ancak biraz önce Sayın Dışişleri Bakanı böyle bir şeyin olmadığını söyledi. Biliyorsunuz daha önce Ergenekon kapsamında Amerikan Büyükelçiliğine WikiLeaks belgelerine göre Ufuk Ersoy Işık'ın bir briefing verip vermediğini de sormuştuk. Orada da böyle bir şey yoktur dediler. Ancak e, Amerikan Büyükelçiliği WikiLeaks belgelerine göre var da diyemem, yok da diyemem diyerek e, özellikle dışişleri literatüründe bu iş vardır ama ben söylemeyeyim, Türkiye söylesin anlamında bir açıklamada bulunmuştu. O yüzden e, A K P'nin bu iş yapma ve iş görme biçiminin ne olduğunu biz gayet iyi bildiğimiz için e, bu iddiamızın arkasındayız. Ve e, bununla ilgili olarak da en kısa zamanda Suriye'de Doktor Şeref Marşan'la ilişkiye girip, e, iletişime girip bununla e, bu bilgilerin teyit edilmesi konusunda e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir mensubu olarak üzerime düşeni yapacağımı ifade etmek istiyorum. E, A K P'nin özellikle bu tip işleri gizli kapaklı yapma, halktan kaçırma, halkın gündeminden uzak tutma anlayışını görüyoruz. Daha önce de Sayın Milli Savunma Bakanımıza e, bir soru önergesiyle e, Suriye'de düşen pilotlarımızın otopsi raporlarını sorduk. E, otopsi raporlarının gizlilik gerekçesiyle verilemeyeceğini ifade ettiler. Biz de Türk milleti olarak, Türk ulusu olarak bilmek istiyoruz kardeşim, benim şehit pilotum nasıl ölmüştür? Gerçekten bir e, bombayla mı ölmüştür? Bir e, başka bir şeyle mi ölmüştür? Düşmeyle mi ölmüştür? Buna yönelik olarak otopsi raporlarının Türk halkı tarafından da bilinmeye ihtiyacı vardır. E, bu hem dış politikada hem milli savunmada e, hem istihbarat alanında bu, ter, bu tarz halkın gözünden kaçırılarak e, başka ülkelerin iç işlerine müdahale edilerek yapılan bu tip uygulamaların Türkiye'ye yarar getirmeyeceğini düşünerek teşekkür ediyorum.
Ee, Milletvekilim, Suriye parlamentosundan aldığınız bilgi şahsınıza mı geldi yoksa partinize mi geldi?
Şahsıma geldi.
İsimleri belli midir?
Nasıl?
Ellerinde olan
Belli. İsimler belli. Yani yakalanan subayların e, işte Yasin K. Yüzbaşı, e, Sinan T. Teğmen, Fuat Y. Teğmen, Mustafa H. Teğmen, Hasan G. Asteğmen, Tarık T. E, rütbesi bilinmiyor. E, onun dışında yine e, El Muharebat tarafından takip edilen e, İbrahim M, e, Yusuf C, Murat Y, Harun M adında dört tane de MİT görevlisi şu anda e, Suriye'de esir olarak bulunduğunu e, Suriye parlamentosundan e, Doktor Şeref Marşan açıkladı.
ne zamandır ellerinde acaba? Bu konuda bir bilginiz var mı?
İşte bize gelen bilgi e, Aralık e, başında gelen bir bilgi bu. Aralık ayı içerisinde yapılan bir açıklama. Biz yirmi dört Aralık'ta bunu sorduk. E, Ne, ne kadar zamandır nedir bilmiyoruz ama e, Türkiye'nin bu Özgür Suriye ordusunu özellikle e, el altından desteklemesiyle birlikte oluşan süreç içerisinden bu yana olduğunu tahmin ediyorum.
Yani sizce bu Suriye üzerindeki Türkiye'nin uygulamış olduğu politikanın bir perde arkası mıdır?
İflasıdır. Yani Türkiye e, sürdürmüş olduğu Suriye politikası e, eğer böyle bir şey var ise ve bu halktan gizleniyor ise e, bu e, hükümetin hem Suriye politikasının hem kendisinin iflas ettiğinin göstergesidir.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu konuda gidecek misiniz efendim Suriye'ye?
Gideceğim İnşallah. Yani bir e, Doktor Şeref Marşan'la bir randevu ayarlayabilirsem gideceğim.